Burası Anı'nın e, katedrali, yani çevre köylerin, ufak kiliselerin toplanıp daha büyük ayinlerin yapıldığı yer, yani katedral. Mimari şekilleri hemen hemen hepsinin birbirine benzer. Herhalde iskele falan var, tamirat yapacaklar, restore, restore edecekler. Burası Hikmet'in yeri, köşkü. Ya şey, burası
Değil mi? Ha, bura bizim
Hikmet'in köşkü dedim oraya.
Herhalde yani yeni aldım da.
Sütunlara bak arkadaş, şuraya bak ya. Bir milim eğrilik yok ya. Yani mimari gözle baktığın zaman gerçekten emek sarf edilmiş. Çok harika bir şey. Bu üstü müstü kapanacak diye düşünüyorum. Çünkü iskelesi kurulmuş. Merkezi katedral.
Arada yapmışlar abi.
Tadilat yapacağız da burayı. Allah Allah.
Ne? Evet, buradan böyle çektiğimiz zaman arkadaşlar bu Hikmet. Şu kapıdan gördüğünüz karşıdaki topraklar Ermenistan toprakları. Ne kereste var kardeşim. Görevlerin Zankoç'un odası. Güzel. Bu taraflarda iskele var. İskelelerin altına fazla gidemiyoruz ama şuradan şöyle bir bakalım. Kısa metrajlı video. Evet. Bak.
İsa, ben burayı yeni aldım da tadilat yaptırıyorum. Tadilat yaptıktan sonra gelin, gelirsiniz gezmeye.
Tamam, tamam. Bir ke- keşif yapıyorsun yani.
Ha.
Kaç para masrafın olur diye.
Tabii tabii.
Tamam.
İskeleyi kurduk.
<laughs>
Ustanın gelmesini bekliyoruz.
Evet. Bu daha önceki hali. Bak bunun üstünde kubbe varmış. Kubbe düşmüş. Onu yapacaklar büyük muhtemelen.
Ha.
Adamlar ya. Ya baksana. O şeyler görsene, bu yer var ya, oraya altına şey koymuşlar. Onu on beş, on beş, beş işler var ya.
Yapacaklar da işte.
Çöplerden mi çok atıyor ya.